Markos 2. bölümün sonunda 23. ayette kalmıştık geçen vaazdan sonra. İkinci bölümü bitirelim, sonra 3. bölümün başına biraz bakacağız ama şimdi ikinci bölüm. Diyor ki <clears throat> 23. ayetten sonra bir şabat günü İsa ekinler arasından geçiyordu. Öğrencileri yolda giderken başakları koparmaya başladılar. Ferisiler İsa'ya bak şabat günü yasak olanı neden yapıyorlar dediler. İsa onlara Davut'la yanındakiler aç ve muhtaç kalınca Davut'un ne yaptığını hiç okumadınız mı diye sordu. Başkâhin Aviyatar'ın zamanında Davut Tanrı'nın evine girdi. Kahinlerden başkasının yemesi yasak olan adak ekmeklerini yedi ve yanındakilere de verdi. Sonra onlara insan şabat günü için değil, şabat günü insan için yaratıldı dedi. Bu nedenle insanoğlu şabat gününün de Rabbidir. Bizim yaşadığımız toplumda bir savımız var. Onlardan farklı bir inanışa sahibiz. İnsanlar bize bakıyorlar, inceliyorlar. Ya bu gavurlar nasıllar falan diye bakıyorlar. Bu kötü insanlar, bu pisler bize murdar gözüyle bakıyorlar. Açığımızı arıyorlar. Eksiklerimizi bulmaya çalışıyorlar. Hep böyle bir yaklaşımları var. İsa'ya da öyle davranıyorlar. İsa da farklıydı. İsa'da da eleştirecek yön arıyorlardı ve bakıyorlardı. Hep bakıyorlar. Biz nasıl davranıyoruz? Farklılıklarımız, eksiklerimiz neler onu görmeye çalışıyorlar. Bu ikinci bölümde, Markos ikinci bölümdeki daha önceki vaazlardan hatırlarsınız. Orada İsa günahları bağışladı. Ve dediler ki yani günahları Tanrı'dan başkası bağışlayamaz. Sen nasıl bağışlıyorsun günahları? Sonra İsa'nın nasıl bağışladığını İsa anlattı onlara. İsa'nın kimliğini ifade etti. İsa günahkarlarla oturup yemek yiyordu. Dediler ki ya kutsal bir adam olsa günahkarlarla oturup yemek yemez.
Kendi dindarlıklarının Tanrı'nın kutsallığından daha önemli, daha ileri olduğunu düşünüyordu insanlar. Öğrenciler acıkmışlar. Bir İsa ile beraber ekinlerin arasından geçiyorlarmış ve öğrenciler acıktıkları için başakları koparmaya başlamışlar. Ve avuçlarında şey yapıp başakları ezip kabuklarından ayırıp yiyorlarmış. Hemen bunu gören insanlar uzaktan işaret ediyor. Hep bakıyorlar ya, hep açık aramaya çalışıyorlar ya. Parmaklarını uzatıp diyorlar ki bakın yasak olanı yapıyorlar. Dinimize aykırı olanı yapıyorlar. Bizim dinimiz çok önemli. Bizim dinimize aykırı olanı yaptığınız zaman siz hemen günahkar oluyorsunuz. Aslında Tanrı'nın koyduğu bir yasak söz konusu değil. Şabat günü Tanrı'nın insanlara dinlenmesi için verdiği bir gün. 7. gün dinleneceksiniz, Tanrı'ya tapınacaksınız. O günü Tanrı için ayıracaksınız. Ama insanlar Tanrı'nın koyduğu o genel ilke içerisinde bir din geliştiriyorlar. Tanrı adına kurallar koymaya başlıyorlar. O kuralları eski dilde söylediğimiz zaman şeriat diyoruz. Şartlar geliştiriyorlar. Aslında komşunun tarlasına girip tarlada orağınla hasat biçmen yasak. O hırsızlık sayılıyor. Yasanın tekrarı 23. bölüm 25. ayette diyor ki siz elinizle toplayabilirsiniz ama orakla komşunun tarlasına giremezsin. İsa'nın öğrencileri de orakla girmemiş, elleriyle topluyorlar. Yasak olanı yapmıyorlar yani. Yani o tarladan bir şey çalmıyorlar. Ama insanlar dini kuralları daha ileriye götürmeye çalıştıkları için İsa'ya karşı çıkıyorlar. İsa'nın öğrencilerine karşı çıkıyorlar. Yasak olanı siz yapıyorsunuz. Aslında eleştirilerinin bir yönü de şu. Avuçlarında ufalıyorlardı dedim ya, kabuğundan ayırıyorlardı buğdayı. Yani Luka kitabı 6. bölüm 1. ayette öyle yaptıklarını yazıyor. Ona kızıyorlar. Çalışmış oluyorsun diyorlar. Yani değirmende çalışır gibi elinde iş yapıyorsun. Bu şeriatçılık, yasacılık, insanları kutuların içerisine hapsetme fikrinden başka bir şey değil. Tanrı Ayrıca olağanüstü işler yapmayın. Haftalık uğraşınıza devam etmeyin diyor. Ama yani elinizde ufalamayın demiyor. İnsanlar kuralları daha öteye götürerek ki başkalarını köleleştirmek ve kendilerini daha üstün kılmak için böyle kuralları getiriyorlar. İsa sizin kurallarınıza uymak zorunda değil. Siz insanların koyduğu dini kurallara uymak zorunda değilsiniz. Biz Tanrı'yı takip ediyoruz, insanların dinlerini değil. Bana sordukları zaman insanlar senin dinin nedir diye aslında içimden gelen ilk tepki ben dinsizim oluyor. Ben kendimi öyle yani bazen insanlara açıklarken dindar olduğumu söylüyorum. Tanrı'yı arayan bir Hristiyan olduğumu söylüyorum. Hatta mecbur kalırsam Protestan olduğumu bile söylüyorum. Ki kendimi Protestan hissediyorum. Kimseyi protesto etmiyorum ben. Ben Tanrı'yı seviyorum, Tanrı'yı izliyorum. İsa Mesih yeryüzünde Tanrı'yı anlattı, Tanrı'yı gösterdi ve bizim günahlarımız için çarmıhta öldü. Ölümden üçüncü gün dirildi. Ben buna iman ediyorum ve İsa'yı izliyorum. İsa'nın öğrencisi olarak yaşıyorum. Din min insanların koyduğu kurallarsa ona inanmıyorum. İncil'de yazılanları hayatıma almaya çalışıyorum. İsa da insanlar ona böyle parmağını uzatınca yani bu yapılır mı, öyle şey olur mu dediğinde Davut zamanından örnek veriyor. Davut'un ne yaptığını hatırlıyor musunuz? Yani o yalnızca hasat toplamakla kalmadı. Gitti tapınakta Abiyatar zamanında diyor. Yani oradaki ekmeklerden tapınakta Tanrı'ya sunulan ekmekten yedi. Ufak bir hatırlatma yapayım. Tanrı'ya sunulan ekmekler İsrail'in 12 oymağını temsil için 12 ekmek, mayasız ekmek konuyor. O ekmekler orada duruyor. Her akşam o ekmekler değiştiriliyor. Dolayısıyla kimsenin yemesi için değil, onlar Tanrı için konuyor. Ama Davut, Tanrı için konulan ekmeği kendisi ve askerleri aç olduğu için alabiliyor. Çünkü Tanrı'nın yüreğini biliyor. Yani benim çocuklarım açken eve geldiklerinde evde duran ekmekleri onlar bana ayırdılar, yiyemezsiniz diye yasaklayacağımı düşünmüyorsunuz herhalde. Benim ekmeğim, benim yiyeceklerim çocuklarım için helaldir. Yesinler yani. En iyi yemeği onlar yesinler bizim evimizde ne varsa.
Davut Tanrı'nın yüreğini bildiği için orada o ekmekleri kendisi de askerlerine de yedirdi. Ama insanlar parmak uzatıyorlar. İsa onu hatırlattı. Davut onu yaptı, ben de bunu yapıyorum diye. Ama kilisenin içerisinde insanlar tartışıyorlar. Dindarlık yalnızca bu dünyaya mahsus değil. Dindarlık sadece Müslümanlara <laughs> mahsus da değil. Dindarlık Hristiyanların arasında da gözüküyor. Biz genellikle toplumda azınlık olduğumuz için Müslümanları kalabalık görüyoruz. Onlara diyoruz, ya siz bize kötü davranıyorsunuz, çok şeriatçı davranıyorsunuz. Hristiyanlar da onu yapıyorlar. Eğer Tanrı'nın yüreğini taşımıyorsanız, Tanrı'nın bakışıyla bakmıyorsanız fark etmiyor. Hristiyan, Müslüman, Şintoist ne olursanız olun fark etmez. Herkes dindar olabiliyor. Önemli olan Tanrı'yı tanımak, Tanrı'nın yüreğini anlayarak ilerlemek. Tartışılır insan. Rabbin sofrasını nasıl yapıyorsunuz? Şarap mı kullanıyorsunuz, meyve suyu mu? Meyve suyu kullanıyorsanız vişne suyu mu kullanıyorsunuz? Yoksa üzüm suyu mu, şıra mı kullanıyorsunuz? Hangisini kullanıyorsunuz? Ekmeği ne yapıyorsunuz? Ekmek mayalı ekmek mi, mayasız ekmek mi kullanıyorsunuz? Siz kendiniz mi yapıyorsunuz, fırından mı alıyorsunuz? İnsanlar tartışıyor. Hastalara nasıl dua ediyorsunuz? Yağ sürüyor musunuz? Az önce yağ sürdüm ben. Hasta değillerdi. Gönderirken de yağ sürüyor musunuz? İnsanlar bunları farklı fikirlerle tartışıyorlar. Sürekli birbirleriyle tartışmaktan başka bir şey bilmiyorlar insanlar. Hristiyanlar bile. Hristiyanlar aslında Tanrı'nın kim olduğunu daha iyi anlamaları gereken insanlar. Çünkü İsa Mesih yeryüzüne Tanrı'yı göstermek için geldi. İsa Mesih'i tanıyan insan Tanrı'yı tanır. İsa Mesih'in yüreğini bakan insanlar, onu anlamayan insanlar Tanrı'yı anlar. Biz doğruyuz, siz yanlışsınız. Biz daha iyiyiz, siz daha kötüsünüz. Mezhepçilik, dar küçük tartışmalar, bunların hepsini aşmalıyız. İsa Mesih Rab'dir, bu dünyayı kurtarandır, onu vaaz etmeliyiz. İnsanlar aç kalmış, insanlar hastaymış, kimsenin umurunda değil. Kendi koydukları kurallar her şeyden daha önemli. Şeriatleri Tanrı'dan daha önemli. Şeriatlerine put gibi taptıklarının farkına varmıyorlar. 28 ve 27 ve 28. ayetlerde insan Şabat günü için değil, Şabat günü insan için yaratıldı diyor. Bu nedenle insanoğlu Şabat gününün de Rabbidir. Şabat günü, yani Yahudilere verilen dinlenme günü, tapınma günü, İsrail halkı Mısır'dan, köle oldukları Mısır'dan çıktıktan sonra verildi, çölde. Mısır'dan Çıkış kitabı 16. bölümde onun verilişini okuyoruz. 27-30. Ayetlerde. 10 buyrukta tekrar edildi. Aslında yasanın tekrarında On buyruk insanlara tekrar anımsatıldığı zaman Mısır'dan çıkışla bağlantılı olduğu da söyleniyordu. İsrail'in Tanrı'ya sadık olduğunun bir işaretiydi. Ben Tanrı'yı düşünüyorum diyordu İsrail'de. Tanrı'yı yüceltiyorum. Bugünü Tanrı'ya ayırdım. Tanrı 6 gün çalıştı, 7. gün dinlendi. Ben de dinleniyorum. Tabii ki bunun sembolik bir yanı var. Yani Tanrı yorulduğu için dinlenmedi. Tanrı aslında bize hayatla ilişkin bir ders verdiği için dinlendi. Çalışacaksınız, sonra duracaksınız. O gün Tanrı ile sizin aranızdaki ilişkinin bir günüdür. Biz de bugün pazar günü Tanrı'ya tapınıyoruz, beraber bir araya geliyoruz, övüyoruz, dua ediyoruz. Tanrı'yı anımsıyoruz. Ama şeriatçılar Tanrı ile insan arasına bir engel gibi Şabat gününü koyuyordu. Şabat günü aslında Tanrı ile insanların bir araya geldiği gün, insanların Tanrı'ya yöneldiği gün, Tanrı ile birlikte olduklarını yaşadıkları, deneyimledikleri gün olması lazımken insanlar kural olarak, bir tutsaklık günü olarak geliştiriyor. Eğer bizim dindarlığımız Tanrı'ya yaklaşmak anlamını taşıyorsa anlam taşır. Tanrı'ya aykırı bir yürekle ona tapınamazsınız. Üçüncü bölüm aslında konuyu devam ettiriyor. O yüzden ikisini bir arada aldım. İlk 4 ayette şöyle diyor. İsa yine havraya girdi. Orada eli sakat bir adam vardı. Bazıları İsa'yı suçlamak amacıyla Şabat günü hastayı iyileştirecek mi diye onu gözlüyorlardı. İsa eli sakat adama kalk öne çık dedi. Sonra havradakilere kutsal yasaya göre Şabat günü iyilik yapmak mı doğru, kötülük yapmak mı? Canı kurtarmak mı doğru, can almak mı diye sordu. Onlardan ses çıkmadı. Aynı gözleme açık arama tavrı İsa'nın karşısında devam ediyor. Mucize olursa Tanrı'yı övmek için değil, İsa o gün mucize yaptı diye İsa'yı suçlamak için İsa'yı takip ediyorlardı. Tarih boyunca din adına insanları öldürenler hep oldu. Yani Hristiyanlık adına Haçlı seferlerini herkes hatırlıyor. Herkes cihatlardan bahsediyor.
Hala oluyor. Hala insanlar öldürüyorlar. Az önce söyledim, İzmir depreminde dinci suçlamalar var. Ondan önce Covid başladığında dinci suçlamalar var. Hem Hristiyanlar hem Müslümanlar tarafından. Herkes bir diğerinin eksiğini üzerine parmak basmaya çalışıyor. Sabah mı, dün akşam mı hatırlamıyorum. Bir video izliyordum. Böyle türbanlı bir adam, kafasında türban var. Esmer tenli, bayağı esmer tenli. Konuşmaya çalışıyor. İngilizce politikacı, seçim var ya Amerika'da herhalde onlardan biri. Ve bir kadın karşısına çıkmış, ona saldırıyor. Diyor ki siz Müslümanlar bu ülkeden gideceksiniz, şöyle olacaksınız, böyle olacaksınız. Kadın belli ki muhafazakar bir dindar Amerika'da. Ve adamın karşısına çıkmış, bağırıyor ona. Siz Müslümanlar şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, ülkeyi mahvetmeye çalışıyorsunuz, cihatçısınız, katilsiniz, şöylesiniz filan diyor. Ama bağırdığı adam aslında Müslüman değil, Sih. Yani başka bir dine inanıyor. Ama onun bile farkına varmadan türbanlı diye acayip gözüküyor. Bizden farklı ya. Sorun Müslüman olmak, Hristiyan olmak, Sih olmak, ateist olmak falan değil. Bizden farklı olduğu için karşımızdaki insanlara kendi dininizin gözleriyle bakmak, Tanrı'nın gözleriyle değil, dindarlıkla, şeriat gözlüğüyle bakmakta problem. İnsanların farklarını öne çıkartıp biraz da onlardan korkup onları düşman olarak görüyoruz. Fransa'da Katoliklere saldırıyor. Ortodoks kilisesinde rahibin boynunu kestiler. Geçtiğimiz hafta içerisinde. Neden? Yani çünkü Fransız hükümeti İslam peygamberinin karikatürlerini yayınladı diye. Yani onu yapmaları ayrı bir garabet zaten. Bir devlet olarak resmi kurumlara ülkenin nüfusunun önemli bir kısmının rahatsız olacağı bir şeyi yapmazsınız. Yapmamalısınız. Bizim fikrimiz böyle. Biz fikir özgürlüğüne inanıyoruz. Ama öbürlerinin fikirlerine rahatsızlık veriyorsunuz. Bir yerde sınırlarımızı sevgi temeli üzerine kurmalıyız.
Haklarımız üzerine değil. Çünkü bizim haklarımız bazen karşımızdaki insanların haklarına tecavüz ediyor. Ama yine de ama bu benim hakkım dediğimizde karşımızdaki insanları yaralıyoruz. Bizim dinimiz sizin dininizden daha iyi. Benim babam senin babanı döver. Çok çocuksu bir tavır. Bizim Tanrımız kimseyi dövmüyor. Bizim Rabbimiz çarmıhta öldü. Günahkarlar için öldü, insanlar için öldü. Herkes için çarmıhta öldü İsa Mesih. İnsanlar birbirlerini öldürmesin diye öldü. Tanrı'nın sevgisini insanlar görsün diye öldü. Tanrı insanı yok ederek, ona saldırarak dininizi savunmanızı istemiyor. Hangi dine inanırsanız inanın. Tanrı sevgisini insanlara göstermek istiyor, merhametini göstermek istiyor. Tanrı kızmıyor, kızıyor, kızıyor, öfkeleniyor. <laughs> Okuyalım, burada yazıyor. 5. ayet, Markos 3, 5. Diyor ki, İsa çevresindekileri öfkeyle baktı. Yüreklerinin duygusuzluğu onu kederlendirmişti. Adama elini uzat dedi, adam elini uzattı, eli yine sapasağlam oluverdi. İsa öfkelendi. Nadir olan bir şey. İncil'de İsa'nın öfkelendiğini başka yerlerde de yazıyor. İsa öfkelendi. Ben bazen bu ayetleri kendimi haklı çıkartmak için kullanıyorum. Bazen öfkeleniyorum çok ve diyorum ki ha, İsa da öfkelenmişti. <laughs> Ama benim öfkemle İsa'nın öfkesini bir tutmak aslında İsa'ya haksızlık oluyor. Keşke İsa gibi haklı olarak öfkelenebilsem. İsa'nın öfkelendiği şey insanların yüreklerinin duygusuzluğuydu, sevgisizlikleriydi, merhamet göstermeyişleriydi, dindarlıklarıydı insanların. Tanrı birçok yerde diyor, sizin dininizden tiksiniyorum, verdiğiniz kurbanlardan nefret ediyorum diyor Tanrı. Tanrı sevgiyi göstermenizi, merhameti, adaleti göstermenizi istiyor. O karanlığın içerisinde İsa kimliğini açıklıyordu. Adam elini uzattı, İsa onun elini iyileştiriverdi. İsa'ya elinizi uzatırsanız İsa sizin elinize dokunur, yüreğinize dokunur, hayatınıza dokunur. Bugün burada bulunan herkesin üzerine, bu kameranın arkasından bizi izleyen herkesin üzerine İsa'nın eli dokunsun. Şifaya ihtiyacı olanlara da İsa Mesih bugün şifa versin, korusun, kayırsın.
İsa böyleyken ona çok sevgiyle davranacaklarını sanıyoruz ama değil. Bunun üzerine Ferisiler dışarı çıktılar. İsa'yı yok etmek için Herodes yanlarıyla hemen görüşmeye başladılar. İsa iyilik yaptığı için, sevgiyi gösterdiği için, Tanrı'yı anlattığı için İsa'yı öldürmeye çalıştılar. Biz öyle yapmayalım. Hadi dua edelim. Rabbi İsa Mesih, senin önünde duruyoruz ve sana yakarıyoruz. Rab, bize yumuşak yürekler ver. Bizim yüreğimiz katı olmasın. Dindarlıkla, şeriatçilikle, yobazlıkla katı olmasın. Senin yumuşaklığını taşısın, senin sevgini taşısın, senin merhametini taşısın. Rab, halkımız için bize merhamet ve sevgi ver. Halkımıza daha çok senin yüreğini yansıtalım diye dua ediyorum. İzmir depreminde ya da Kırgızistan'da ya da Moldova'da, Rab, dünyanın neresinde bulunursak bulunalım, ülkenin neresinde bulunursak bulunalım, Rab, insanlarımıza merhametle, sevgiyle yaklaşabilmemiz için bize yardımcı ol. Hayatlarımızda kendi adını yücelt. Rab, dindarlık değil, sen sevgi, merhamet arıyorsun. O aradığını bizde bul diye dua ediyorum. İsa Mesih adıyla. Amin.